Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızıl Goncalar'da muhteşem bir fragman geldi. Sizler fragmanı nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz, bekliyorum. Peki arkadaşlar, Vahit gerçekten de Zeynep'le evlenecek mi? Gerçekten şok eden bir fragman oldu bizler için. otuz Eylül'de ekranlarda olacak bu arada Kızıl Goncalar dizisi pazartesi günü, mutlaka kaçırmayın derim. Efsane bir bölüm olması bekleniliyor. Sizler de detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Muhteşem bir dizi. Umuyoruz ki uzun yıllar devam eder. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dediğim gibi en çok dikkat çeken olay ise Vahit gerçekten Zeynep'le evlenecek mi? Ve Cüneyt'in içler acısı hali ne zaman son bulacak? En çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Efsane bir sezon başlangıcı olacağını düşünüyorum. Mutlaka kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.